Evet çocuklar, şimdi bir Hot Wheels pisti ıı, kutu açılımına bakıyoruz. Önce Hot Wheels pistimizi açıyoruz. Böyle bir şey oluyor. Malzemeler burada. Böyle malzemelerimiz olmalı. Tamam mı? Önce burada bu önce bu mavi şeyi buraya takıyorsunuz. Sonra da buradaki kırmızı şeyi de şu mavi şeyin içine geçiriyorsunuz. Şimdi geçirdik. Şimdi de şimdi de buradaki mavi şeyi geçireceğiz. Şöyle. Bunu da taktık mı? Buralar kaldı. Sonra da bu parçadan gelip bunu takacağız şuraya. Taktık mı? Şurada böyle bir mavi şey olacak. Tamam mı? Buradaki şeyi alıp bu aralığa şey yapmalısınız. Evet arkadaşlar, taktık mı? Böyle bir görüntü oluşacak. Tamam mı? Sonra bu parçadan alacağız ama önce bundan alacağız. Tamam mı? Buraya takacağız. Şöyle. Taktık mı? Bunu alıp bu parçayı alıp şuraya takacağız. Tamam çocuklar, şöyle bir görüntü oluşacak. Sonra Hot Wheels pistimizin şurasını şöyle bun, bunda aynısı gibi yaptığımız gibi yapacağız. Yaptık. Sonra iki tane işimiz olacak. Hot Wheels pistimizi biraz çekeceğiz. Evet, çektik yeterince. Böyle bir görüntü oluşacak. Sonra da bunu alıp şu aralıklara takacaksınız. Evet, böyle bir görüntü oluştu. Son olarak da bu parçamızı alıp buraya takmak. Ve de Hot Wheels pistimiz bitti. Son olarak yapmamız gereken buradaki düğme var ya, bunu bastıracağız. Bastıracağız. Şöyle bunu çekeceğiz. Sonra da arabayı koyup bakın arabamız fırladı. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.